Arkadaşlar bir deneyeceğim. Ee, şu an sizle beraber tıklayacağım. Bir dakika, mouse nerede? Heh, mouse burada. Tıklıyorum. Yok arkadaşlar. Ee, oyun oynanmıyor. Yani boşuna bilgisayar alıp denemeyin oyunu oynayacaksanız. Ee, Steam'den satın alıp deneyebilirsiniz. A- ama bunun için de e, pratik yapın arkadaşlar. <laughs> Yani oyun şu anda oynanmıyor bile. İndirmeye gerek yok arkadaşlar oyunu. Kapat sayfayı. Bitsin gitsin arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Böyle sahte şeylere inanmayın.